Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte cildimizi pürüzsüz ve porselen hale getirebilmek için çok güzel bir maske yapacağız. Bu Korelilerin ünlü kullandıkları maskeleri bizler neden denemeyelim? Değil mi ama? Gelsin malzemeler. Evet, malzemelerimiz hazır olduğuna göre hızlı bir şekilde karıştırmaya başlayalım. Havucumuzu, balımızı ve yoğurdumuzu da karıştırıyoruz. Bu maskemizin de inanılmaz faydaları var. Şöyle ki cildimizi beyazlatmada, renk tonunu açmada, pürüzsüz hale getirmede, ilaveten gerdirmede, yoğurdun sayesinde de cildimizde bulunan mikroplardan kurtulmamıza yardımcı oluyor. Benim maskem hazır. İsterseniz sizler daha iyi karıştırabilmek adına blenderdan da geçirebilirsiniz, robottan. Benim maskem hazırlandı. Sürmek için de sabırsızlanıyorum. Başlayalım mı? Ne dersiniz? Karıştırma işlemini bitirdiğimize göre maskemize başlayabiliriz. Şöyle son halini göstereyim ben sizlere. Bu şekilde olacak. Yine her zaman olduğu gibi birazcık döküyorum. Şöyle. Yalnız bu maskemizi uygularken sizler uzanarak yahut da geriye yaslanarak yapabilirsiniz. Benim şu an öyle bir imkanım olmadığı için size şu şekilde göstereceğim. Şöyle her zaman olduğu gibi alnımızdan başlıyorum ben gene. Sanırım alışkanlık. Tabii dökülüyor. Normal. Şu an çok garip göründüğümün farkındayım. Ama yapacak bir şey yok. Güzellik adına her şey mübahtır. Değil mi bayanlar? Seviyoruz bakımı. Ne yapalım? Hele bir de doğal olduğu zaman çok daha faydalı, etkili oluyor.
Ben maskemi sürdüm. Bitirdim. Sizler de bitirdiyseniz yaklaşık yarım saat bekleyeceğiz. Maskemiz kuruduğuna göre ben önce peçete yardımıyla temizliyorum. Sizler direkt ılık suda temizleyebilirsiniz. Yalnız bunu yapmadan önce mutlaka etrafınıza bir şeylerle kapatın. Yoksa ciddi anlamda etrafı kirletiyor. Şöyle yapıyorum ben hemen seri bir şekilde. Şimdi cildimi ılık suyla temizleyeceğim. Her zaman olduğu gibi alın bölgemizi yuvarlak daireler şeklinde temizliyoruz. Bu arada artık maskemizden önce cilt temizleme videolarını göstermiyorum. Çünkü artık hepimiz biliyoruz ki maske ve makyaj öncesi cildimizi sodalı suyla yahut da gül suyla temizliyoruz. Çünkü cildimiz kirli olduğu zaman yapılan makyaj durmaz. Yapılan maske ise çok da faydalı olmaz. Öncelikle gözeneklerimizi temizlememiz ve cildimizi kirlerden arındırmamız gerekiyor. Bu çok çok önemli bir durum. Artık hepimiz biliyoruz bunları. Şöyle ben yine kaz ayaklarımı yukarıya doğru temizliyorum. Hem masajımı uyguluyorum. Onu da aradan çıkarmış oluyoruz. Evet, ben temizleme işlemlerini bitirdim. Eminim sizler de bitirmişsinizdir. Bu maskemizi haftada 2 gün, 1 ay süreli yaptığımız takdirde gerçekten çok ciddi anlamda değişimler göreceksiniz. Her zaman söylediğim gibi bu değişimi sadece sizler değil, etrafınızdakiler de görecektir. Bugünlük videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Mutlu kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.